Aklımda bin bir düşünce, ne çok isterdim dökülsün dudaklarımdan. Öyle çok birikti ki içimde, isterdim dökülsün satırlarımdan. Oysa ki dudaklarım kuru, kalemim kısır, bu beden bana dar geliyor dost. Başkasının hayali bu, benim değil. Üzerime giysem eğreti duruyor. Çalışsam, başarsam bu ödül değil. Sanki bedenimden kayıp yere düşüyor. Demem o ki hayaller hayal, başarılar yarım. Bu hayat bana bol geliyor dost. Kuru kalabalığa bir ah çeksem, kulak kabartıp duyan olur mu? Göz göze varıp derdimi desem, gönülden dinleyip soran olur mu? Gel gör ki kulaklar sağır, gözler kapalı. Bu efkar bana çok geliyor dost. Azıcık aşım, kaygısız başım yaşasam, sadece huzur olsa yetmez mi? Kibiri, hırsı, arsızlığı bir kenara bıraksam, hayat bu kadarla da geçmez mi? Halbuki huzurum kaçık, hayatım enkaz. Bu dünya bana boş geliyor dost. Nasibin değerini bilemez misin? Ne olur ömrün tadını çıkarsan, çırpındıkça battığını görmez misin? Neden bu kadar nankördür insan?
Neyse ki hak adil, ölüm baki. Bu insanlık bana toy geliyor dost. Dünyalık derdine düşmeye görsün. Bu uğraş insanı fena yoruyor. Eller sadece almayı bilir. Verenler de hemen hesap soruyor. Ne yazık ki ruhlar yorgun, eller cimri. Bu nefes bana zor geliyor dost. Bir kum tanesiyim insan selinde. Dönüp yüzüme bakan mı var? Bin kez gidip bin kez dönsem aleme, düşenin farkına varan mı var? Anladım ki dünya kurumuş, insanlık kayıp. Bu ölüm bana az geliyor dost.